Aşağıda aynı tarihlerde K ve L şehirlerine ait 5 günlük hava tahmini raporları verilmiştir. K ve L şehirlerinin hava durumunun verilerine bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi arkadaşlar 5 günlük hava tahmini raporu verilmiştir. Bununla alakalı hangisi söylenebilir diyor. K ve L şehirleri gün içerisinde hava durumu değişkenlik gösterebilir. Arkadaşlar bunlar gün gün vermiş. Gün içerisinde yani sabah sıcaklığını, öğlen sıcaklığını, sabah hava durumunu, öğlen hava durumunu vermemiştir. O yüzden buna ulaşılmaz. K ve L şehirlerinde yılın en sıcak zamanı cuma gündür. Arkadaşlar yılın en sıcak zamanı diyor ama burada 5 günlük hava tahmini raporu vermiştir. O yüzden buna da ulaşılmaz. Bu verilere bakılarak K ve L şehirlerinde görülen iklim belirlenemez. Evet arkadaşlar 5 günlük hava tahmini raporuna bakılarak iklim belirlenemez. Bu seçeneğim doğrudur arkadaşlar. Bu şehirlerde verilen tarihlerde aynı mevsim yaşandığı kesindir. Arkadaşlar kesin konuşmuştur. O yüzden bu seçeneğim de yanlıştır. Cevabım Ceyhan'dır.